Hepinize Amerika'dan merhabalar. Değerli dostlar, Amerika ile ilgili merak ettiğiniz sorular, alışveriş videosu ve benzeri videolar, işte yemek olabilir, gezilecek yerler ya da ilk ben Amerika'ya geldim, nasıl hayatımı idame edeceğim, nasıl gelebilirim, nereyi tavsiye edersin, hangi eyalete gitmek daha mantıklı, hangi eyaletlerde işte kiralar daha uygun, vergiler daha düşük, bütün bunları sorabilirsiniz bana. Bunlarla ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Ama bunun için öncelikle beni takip etmeniz gerekiyor değerli dostlar. Sonra videoları beğenmeniz gerekiyor. Bu platformun tek bir amacı var. O da bilgi alışverişi, fikir alışverişi. Hem ben ülkeye olan özlemimi sizinle karşılıklı konuşarak bastırmış olurum. Hem de siz merak ettiğiniz, Amerika hakkında merak ettiğiniz şeyleri bana sorabilirsiniz. Elimden geldikçe cevap vermeye çalışırım.